İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Yemek ve Sergi Salonu'nda düzenlenen Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Koordinasyon Kurulu 1. toplantısında konuştu. Bakan Yerlikaya konuşmasında Türk milletinin temel dayanağı ve toplumsal omurgası olan ailenin yapısını koruma ve güçlendirmenin hayati önem taşıdığını belirtti. Yerlikaya, deprem felaketi sonrası AFAD koordinasyonunda kurulan konteyner kentlerde 131.508 aileye geçici barınma imkanının sağlandığını ve ihtiyaç sahibi ailelere gıda ile temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri adına Esenkart üzerinden destek verildiğini dile getirdi.
KADES uygulaması şimdiye kadar 7.365.755 kişi tarafından indirilmiştir. Ve bugüne kadar bu aplikasyondan 862.207 asıllı ihbar alınmıştır. Aile yapımızı korumak, toplumun huzur ve istikrarını sağlamak bizler için elzemdir. Dünyanın her yerinde toplumun huzur ve güveni ailenin huzur ve güvenine bağlıdır. Toplumun ve ailenin huzurunu kaçıracak her türlü etki ve etkileşimin karşısında olduk, olmaya devam edeceğiz.